Kırmızı toz biberin maliyetini düşürmek için kiremit tozu kullanıldığı iddia edilirdi. Ancak kırmızı toz biberde başka bir iddia daha ortaya atıldı. O da kırmızı biberlerin kullanılmayan parçalarının öğütülerek kullanılması. Peki sadece kırmızı biber mi? Tabii ki de değil. Bunun içerisinde karabiber, hatta sumak bile bulunabiliyor. Sumakların içine ise kepek ve limon tozu karıştırılarak hile yapılıyor.
Ama tabii ki her şeyde olduğu gibi bu tarz ürünlerde de hile hurda var. Yani sumakta örneğin limon tuzu dahi karıştırarak, tat vererek yani seyreltip o şekilde insanlara sunuyorlar. Yoksa saf olanı tane halinde öğütülür. Şekli de budur gördüğünüz gibi. Güvenilir yerlerden almalarını öneriyorum ben tüketici arkadaşların tamamına. Yani toz biberde aynı şekilde onda da güvenilir yerden almaları gerekiyor ama toz biberde şuna dikkat etsinler. Saplarıyla çekenler var. Onun dışında iç çekirdeğiyle çekenler var. Renk verenler var. Yani farklı tohumlar çekerek bunun içerisine kimyasal boyalar ya da gıda boyaları karıştırarak renk verenler de var. Yani karabiberde de gözlerinin önünde çekebilirler. Bu çok da mümkündür. Küçük bir makinası var. Biz de burada bu şekilde çekiyoruz. Tane karabiberi atıyoruz. Aşağıdan toz karabiber şeklinde veriyoruz. İrmiği kavuruyorlar. İrmiği çekerek katıyorlar gibi gibi birçok hilesi hurdası var. Güvenilir bir yerden alıyorlarsa direkt toz halinde alabilirler. Ama emin değillerse makineden çekerek hazır sıcak sıcak da alıp tüketebilirler. Karabiber 60 TL, tozu da tanesi de. Sumak 50 TL, toz biber de 45 TL. Bu fiyatların altındaysa, kısaca ben söyleyeyim, bu fiyatların altındaysa mutlaka bir sıkıntı var demektir. O yüzden dikkat etsinler. Onun tane hali de var.
En çok hileye müsait baharatların bir tanesi sumak. Şöyle gösterelim. Sumağı kepek, limon tuzu ve gıda boyasıyla renklendirerek birinci kalite sumak diye satıyorlar. Ama en çok hilelerden bir tanesi sumaktadır.
Sumağı eğer güvenilir bildikleri baharatçılardan varsa onlardan alabilirler. Karabiberin içerisine bulgur, esmer bulguru karıştırarak makinede öğütüyorlar. İkinci kalite karabiberi birinci kalite diye satıyorlar. Onun için gözlerinin önünde her zaman tüm karabiberi çektirseler daha iyi olur. Ben 13 yaşından beri bu işin içerisindeyim. Öyle bir söylenti var ama öyle bir şey yok. Kimse kiremit tozunu alıp da toz biberin içerisine karıştırmaz. Ne olur? İkinci kalite biberden elde ederler. O biberin de rengi boz olur. O bozluğu da gıda boyası ile renklendirirler. İkinci kalite haline dönüştürürler ama kimisi de birinci kalite diye satar.